Ben bir de Şak Shaco banlayalım. Bir de Nocturne.
Nocturne ne oğlum?
Nocturne'ı banlayayım ya.
E banlı. Nocturne ne yapacağız biz? Burada Nocturne mu oynanır ama?
İşte hayır sen sen alacaksın, sen alma diye.
E ben burada niye Nocturne alayım ki?
Ne bileyim alırsın diye şey yaptım.
Almam ya.
Ne alıyoruz?
Ne bileyim oğlum ben. Ben Shaco alırım ama.
İyi tamam sen Shaco al. Ne alalım? Swain.
Bilmiyorum.
Shaco Swain.
Swain iyi mi oluyor?
Öyleymiş. Shaco genelde başkaları da alıyor. Shaco da banlamak lazım aslında.
Shaco çok iyi olmaz buraya ya zannetmiyorum.
O güzel oluyor ya.
Teemo falan mı alıyorlardı bir de ya?
Teemo'yu bilmiyorum. Teemo niye güçlü ki?
Mantar atıyor her tarafa herhalde. Ondan. Poppy alınabilir burada. Poppy alır bir dahakine ya.
Dayı Allah aşkına Poppy niye alacaksın? Ulti mi tutturabileceksin adamlara? Alma Poppy falan.
Stun atarız oğlum.
Hayır.
Stun atarız.
Alma Poppy. Sen eklentileri bana söyle, ben aldıracağım sana eklenti. Hmm.
Ben A P'ye gideceğim.
Bunu mu aldık ya?
Al bak şöyle bir kutu koydum buraya.
Hadi dayı bak, Yasuo'yu ne? Hep Yasuo'ya laf atıyorsun. Yenmemiz lazım o zaman bu adamları. Dayı kaç bak, ölme. Baksana nasıl kayıtlıyorum ya. Sanarsın ki oğlum Faker iki ve ikide lan dayıyla do atıyor. Çiçek.
Buna canman yok mu? Ulan beni dışarı attın Allah belanı vermesin ya.
Ya sen nasıl ölüyorsun ya? Oğlum bu flashların yeri niye karışık ya?
Bu ne oğlum?
Sen nasıl ölüyorsun orada ya?
Red buff, blue buff, frozen bilmem ne. Mid meter, maximum int, mana. Bunu bir frozen bilmem ne mi alsak? Bunu alıyorum ben ya, bu neyse. Sen çok kötüsün ama ya. Beni niye dışarı atıyorsun?
Yahu dayı boş yapma. Hadi atla gidiyoruz.
Bu ne?
Atla. Bin bin.
Nasıl atlıyorsun?
Ya süreceğim şeye bak.
Ee?
Ha, bunu bile süremedi. Sen ne rezil bir adamsın ya.
Ben mi süreceğim oğlum?
Aa. Rezil ya.
Nereden geliyor lan bunlar?
E dayı hadisene bir şey yap.
Ne hadi ne yapacağım bunlara? Ha şunu atıyorum bak al.
<laughs> Yemin ediyorum tek başıma oynuyorum ya.
Bu ne?
Baksana abi. Tek başıma oyun oynuyorum ya.
Abi kutuya doğru çekiyorum.
Tek başıma oyun oynuyorum ya.
Şey yapamıyorum.
Ya bu kadar nasıl kötü oynayabiliyorsun ya?
<laughs> Geber abi. Bir bok yapmıyorsun ya.
üç v bir oynuyoruz oyunu. Harbi diyorum üç v bir oynuyoruz ya.
Çok kötüsün ya.
Dayı boş yapma.
Bu ne veriyor bana ya?
Dayı sen alan dışının yaktığını biliyor musun?
O değil de bu ne veriyor? Frozen Foundation mı diyor? Ne diyor?
Sen duydun mu beni?
A T M falan var. T'de ne var?
Target location'da buz duvar çıkartıyormuşsun. Dayı bin bin bin. Bak gel.
Bindim. Ee?
Oy. Var ya nasıl sürdüm lan? Aa F'de sanıyorum şey. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu direkt bana yazar ha. Kusura bakma da. Hani böyle bir sürücü kolay kolay bulamazsın. Ya gitsene şuraya.
Koyayım, nasıl gideceğim oraya? Oradan çıkamaz o ya. Nasıl gelecek? Senin oradan gelmesi lazım. <laughs>
Ya dayının taktiklere bakar mısın ya?
Gelsin buraya gelebiliyorsa.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Dayının taktiklere bakar mısın?
Çok iyiyim ya. Çok iyiyim çok.
Ne aldık? Liandry mi ya?
Oğlum ben ne alacağım lan? Nerede bu?
Dayı bak ne olur düzgün oyna ya. Şu duvar açsana sen de. Skill'in vardır duvar açan.
Duvar açan ne ya?
Dayı şey diyor, summon a wall of ice at the target location diyor işte. Bin atla şuna, götüreceğim seni.
Atlıyorum. Atlayamıyorum. Ben atlamadım ya.
Sen çok kötüsün ya.
Bu ne?
Aa patlatamadım.
Çok kötüsün sen ya.
Hadi hadi oyna.
Nasıl oynayayım amına koyayım?
Ah sen iğrenç bir oyuncusun.
Çok kötüsün ya.
Abi tek başıma oyun oynuyorum ya.
Atlayamadım ki şeyi.
Acaba patlasam kazanır mıydık ya?
Nasıl atlanıyor ona?
Ay sen niye şaka oynuyorsun ki dayı? Git daha kolay milyon tane çar var, onları oynasana.
Sen kardeşim bak sus konuşup durma ya. Böyle atacağız, oraya çekeceksin adamları bu.
Adamlar da salak da oraya gelecek. Şu çok kötü yani.
Speed diyor. Speed mi alsak acaba ya?
Ben your ally drops trade some.
Tamam speed alalım.
Yok, bu dayıya bir şey veriyor. Boş.
Bu ne veriyor? Şunu koyayım da ben anla.
Bu ilk baştaki, mecbur bunu alacağız. Atla şuna.
Nasıl atlıyoruz diyorum ya.
Sağa tıklayacaksın, sağa.
Tamam tıkladık.
Bu salaklar da her defasında yiyor bunu ya.
O ne lan? Ölüyordum.
Gelsene! Aa!
Ölüyorum oğlum.
Aa!
<laughs>
Abi adam bıraktı gitti ya. Sen...
Canım yok oğlum.
<laughs>
Ne yapayım? Al geber. Hı.
Bu arada Yorick Victor birinci olacak büyük ihtimal ya.
Bu buz ne lan?
Bak bu buz ne lan diyor. Kendi buz açtı. Nerede buz? Dayı D'ye basıp bir yere tıklasana.
Hayır tıklamayacağım. Siktir git. Bir Rabadon alalım ya. E
Sen sürüyordun.
ben niye sürüyorum? Ben ellemedim ki.
Tamam, ellemediğin için işte öyle oldu.
<laughs>
Aman dayı ya, bir şey yaparsın vallahi. Müthiş oynadın yani burayı var ya.
Biliyorum sağ ol. Teşekkür ederim.
Gözlerim doldu yani.
Çekilebilirsin. Zonya nerede ya? Ha şurada.
Yok yok, Zhonya bence iyi değil ya. Bu daha iyi. Bir de şey aldık ya biz. Hani şu yüzde iki can max health'ten şey alıyor ya. Bunları zaten hep yeniyoruz. Atla. Adamlar terse kaçmıştı. Dönecektim de. Nerede bunlar?
Arkadalar işte burada bir yerde. Ben öldüm ya lan.
Viego da öldü.
Nereye gidiyorsun? Çok kötüsün ama sen ya.
Yahu Zonyan var. Niye bir canda Zonya basıyorsun ya?
Ölüyordum, ölüyordum. Ama benim benim mystical. Mystic items. Mystic item fazla alabilirsin.
Pot al pot. Bu arada bu eklenti geldiğinde Liandry yerine asırlık sopa falan alsaymışız bayağı iyi olacakmış.
Mistik.
Atla şuna.
Atlıyorum.
Bekle dur, ilk ben bineceğim. Ben süreceğim çünkü. Abi flash'ımı F'de sanıyorum. Ay D'de sanıyorum. Ghost basıyorum her defasında ya. Ah. Ya bu nasıl değişiyor? Ben onu anlamıyorum ki. Neye göre Ghost D'ye geldi mesela yani? Açın logları, bir tane buradan başka oynayan mı var bu hesapla yani? Neye göre D'ye geldi yani? Ya dayı hadi sen de öl ya. Bak bak. <laughs> Ben senin hiç ulti bastığını niye görmüyorum?
Biraz önce bastım ya. Sen çok kötüsün ama ya. Üçüncü olduk ya.
Bak dayı. Senle birinci olma ihtimalimiz zaten yok.
Ya çok kötüsün ya.
Tamam mı?
Çok çok.
Bak senle birinci olma ihtimalimiz zaten yok.
Fazla kötüsün.
Birinciliğe oynamıyoruz.
Çok fazla kötüsün ya.
Ulan ben yedi sekiz tane maç attım bizim Karan'la. dört kere birinci olduk, beş kere birinci olduk ya. Boş yapma. Sen Rammus alsana ya da Heimerdinger al. İkisinden biri.
Hain de olabiliriz ya.
Basit çar alacaksın sen.
Ban, banladılar.
Öyle şey çar almayacaksın.
Poppy de olabilir.
Yok, Poppy zor.
Biz eklentilerin ne olduğunu bilmiyorum ki ben.
İngilizcen yok mu?
Yani bazılarını anlıyorum, bazılarını anlamıyorum.
Sor bana.
Ne banlayacağız burada? Teemo mu?
Maokai denesene, eklentilerle güzel oluyor. Eklentilerle Maokai. Eklenti gelmezse ne yapacağız? İstediğimiz. Aa sen Yuumi alsana dayı.
Hı? Hayır lan.
Yuumi al, Yuumi al, Yuumi al. Harbi Yuumi al. Bak kazanalım, bir kere kazanalım.
Hayır lan.
Bir kere kazanalım. Yuumi al.
Tamam susar mısın? Ben Poppy alacağım.
Yuumi Olaf yapacağız.
Poppy, Poppy, Poppy.
Şimdi ben ne alacağım buraya?
Bilmem. Stunlayan bir şeyler. Sylas alanız. Mundo ne lan? Ölümsüz mü olacağız? Sen onu mu istiyorsun?
Tabii.
What the fuck?
<laughs> Bunları var ya, bunlara karşı kaybetme ihtimalimiz yok mesela bizim.
Oğlum vursana, ne yapıyorsun?
Öldürdün onu herhalde. Öldür artık.
Al.
Ha?
Aha. Oğlum bu adam nasıl kaçıyor lan buradan? Dışarı itelim şunu.
Easy.
<laughs> Çok iyi. Immobilizing diyor. Ne lan bu? Alan bunu ya. Bu neyse.
Hmm. Bak bu iyiymiş lan. Ama gerçi değil değil pardon değil.
Bunlar ne abi? A P mi bunların hepsi?
Sağdaki mi ortadaki mi?
Hiçbir şey vermedi yani.
Ortadakini aldım geçtim. Güzelmiş ya. Ekstra veriyor ya. Dayı bunlar bizi osurtabilir. Zeke mi vuruyorsun?
Nereye osurtuyor lan?
Ben döndüm şuradan şey alıyorum. Çiçek al çiçek.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Çiçeğine sıçıyor.
Vur duvara.
Nereye vuruyor koyayım? Bu adam vuruyor bana. Baksana buradan. Ya beni niye salıyorsun ki ya?
Ya.
Geber koyayım. Ee, ne yapacaksın şimdi?
E, çıkarsam öleceğim.
Q at. Q at dur ya. O adam zıplayacak üzerine. Aa geri zekalı.
<laughs>
Salak. Oynayacağın oyunun.
Ya yine orada sen iğrenç oynadın, bir şeyler yaptın da çok dikkatimi çekmedi açıkçası. O yüzden bir şey söyleyemiyorum.
Çok kötüsün ya.
Rakipler kimler?
Acayip kötü.
Ben bir M R bot alayım.
M R botunu aldık zaten. Çelik yürek alalım ya.
Dayı şu çiçek yeme olayına dikkat etmen lazım da.
Ne diyorsun?
Hiç farkında değilsin galiba.
Tamam. Ya oynamadık ki biz bunu, bilmiyorum yani.
Tamam işte o çiçeklere dikkat et. Çiçekleri yemen lazım. Çok ilerleme, dur sakin. Dayı duvara vurmadığın sürece onun bir anlamı yok bu arada ya. Öldün sen, çiçeği vur.
Bir şey yapmıyorsun ki sen.
Yok abi sen çok kötüsün. Hani adam rastgele E atıyor. Hani öyle tutsun tutmasın umrunda değil. Hani E'yi atayım da benim elimden çıksın. <clears throat> Sordukları zaman E atmış olurum.
Çok kötüsün ama ya.
Yahu dayı niye durup dururken adama E atıyorsun? Onu söylesene bana. Yeteneğin ne işe yaradığını biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
E o zaman niye öyle bir şey yapıyorsun? Allah Allah.
Gelmiyorum ben de ya. Gelmiyorum ben de. Neden? Çelik yürek al. Çelik yürek.
Acaba Jak'Sho mu alsam ya?
Jak'Sho değil. Çelik yürek. Yapıştır.
Allah aşkına şu E'lerini düzgün at. Zibilyon tane duvar var. Daha stun attığını görmedim adamlara ya.
Kaç kere attım ya adamlara.
Aynen aynen eminim atmışındır.
Aha. Bunlar bizi almışlardı bak.
Yeneriz bunları, yeneriz.
İntik intikam zamanı hadi.
Bu arada Vlad'da da çelik yürek var. Bak çiçeğe vur. Yok yenemezmişiz.
Oğlum bir ulti multi.
Dayının çarı hiçbir işe yaramıyor ya. Ben bir kalıcı ban rica edeyim. Hayırdır, ne oldu Sercancığım?
<laughs>
Banlayalım tabii ki de. Hadi hadi. Yok.
Allah skill'ler gelmiyor. Bu kadar.
Senden bu kadar ya. Daha fazlası olmaz zaten.
Churchill of demiş. Oğlum ne alacağız ya?
Ben kıpırdayamıyorum, olmaz. Ortadaki bayağı iyi.
Wisdom X ne lan? Şunu alan var ya. Bu neyse. Bilmiyorum ne olduğunu.
Bir level ekstra level kazanacaksın işte dayı. Bak ben dokuzum sen. Bak şu güvene dikkat et. Bak yine öylesine E atıyorsun. Atma şunu.
Açın. Onu. Al. O senin hadi. Bas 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 bas. Hadi lan. Aferin.
Sakin ol.
Aferin.
Sakin ol abicim.
Aferin. Bir daha böyle terbiyesiz yaptığını görmüyorum.
Bayağı iyi lan bu aldığımız eklenti. Bu arada ruh gömleği alıyorum direkt arkadaşlar. on iki canımız var.
Sen ruh gömleği al. Ben şunu alayım.
Haşmetli Hidra da çekeceğiz.
Ha bunları yediydik.
Şu sete, ay Ezreal'a dikkat et dayı. Bunları yenmemiz lazım yani mantıken.
Zaten yeneriz ya.
Bak Ezreal bir şeyler yapacak birazdan. Ha, Ezreal diyorum, Sett.
Ezreal kim o? Ha.
Yahu şu atma E'lerini artık şöyle ya. Ne olur ya. Yalvarıyorum sana ya.
Yalvarma lan bana.
Bak öldü bir de. Allah'tan Sett taşıdı orayı.
Set bir şey yapmıyor ya. Neden öyle?
Eminim yapmıyordur. İşte adam iki saattir Sett'in hiçbir şey yapmadığını düşünüyor. Tek atıyor. <laughs> Sett tek atıyor, Sett hiçbir şey yapmıyor diyor adam ya.
Allah belasını versin setin ya. Force of Nature mı? Gargoyle falan mı alsak la?
Gargoyle alma. Şey al. Force of Nature alabilirsin.
Force of Nature mı?
Ama sen hiçbir işe yaramayacaksın ya. Damage da yok sende. İksir al. İksir al dayı, iksir. Bak yeşil iksir var yedi yüz altına, onu al.
Tamam aldım. Basam şimdi.
Sunfire da iyi olur evet bizim için. Sunfire alırız. Vlad Zek. Yani mantıken yenmemiz lazım abi bunları da.
Aa.
Oha! Lan! Ne oluyor? Ping'e bak.
Ne oluyor lan?
Sende de mi var?
Var. Çakıldım kaldım ya. Niye öyle?
<laughs> Bekle dur, canım da olsun.
Ana dışarı atayım dedim. Al onu. Onu. Almadan gelme. Vur ona. Senin ben yapacağın işi Vur oğlum.
Kazandım. Ben mi yendim, o mu yendi?
Aha. Biz biz.
Ya fena flash attım bu arada.
Ya işte bu.
Fena flash attım.
Mountain Soul diyen bu neyse ya.
Aa bak. Şu çok iyi değil mi? üç mü? İyi tamam, üçü alalım.
Gel benimle.
Güvene güvene güvene.
Ben şuradan şeyi yiyip geliyorum, bekle.
Ne yiyip geliyorsun ya? Ağzımıza sıçtılar bizim. Abi bunlarda can çalma var. Şey almamız lazım. Ne almamız lazım? Hadi.
Ah!
Lan! Geri zekalı.
Ya var ya, sen niye ölümüne dalıyorsun ki adamlara? Kayıtlasana şu adamları.
Geri zekalı.
Bu arada o Akali bana nasıl o kadar vuruyor oğlum?
Oğlum bir dakika. Bunların can çalmalarını engellememiz lazım ya. Ne almamız lazım? Çivili mi alacağız abi bunu şimdi ya?
Sunfire mı alalım ya?
Ben çivili alacağım herhalde.
Tamam al. Bir işe yaramıyor zaten, ona yararsın. Pot al.
Bir dakika, çivili yerine başka bir şey alalım ya.
Oğlum dokuz bin iki yüz canım oldu lan.
Ha şunu aldım ya.
Oğlum bu arada bu adamın aldığı şeyler fena ya. Bu adamların bizi yenme ihtimali yok bu arada. Yani mantıken yenememeleri lazım. Oğlum ben niye ölüyorum ya? <laughs> O ne?
Ne alacağız abi en son? Ruh gömleği değil de.
Şu itemi sattık galiba.
Anatemalı.
Force of Nature mı alsam ya?
Anatema alsak.
Sterak alalım.
Anatema, anatema. Ne diyorsun? Ya da mav alan mı mav? Anatema mı mav mı?
Anatema al, Akali'ye basarsın.
Ya da mav alabiliriz.
Ağır yarayı dayı aldı ya. Bak şunu almış. <laughs> Aldı iteme bak.
Onu aldım oğlum. yedi bin canım var ama. Bastım.
Bak bekle, yavaş oyna, yavaş. Çık geri. He? Bak tutturdum bir tane daha. Bak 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 bak. Akali'ye. Yok abi.
Ah.
Sen normal değilsin ya.
Abi hepsi bana giriyorlar. Hiçbir şey yapmıyorsun. Arkada öyle duruyorsun ya.
Neden bunu yapıyorsun anlamıyorum ben ya.
Sen vallahi normal değilsin.
Abi arkada neden duruyorsun? İki kişiye dalacağım ben ya.
Ya duruyorsun ne? Niye dalıyorsun öyle? Bekle diyorum. Yavaş oynayacağız diyorum.
Ne yapıyordum ya?
Anlamıyor musun? Adam direkt dalıyor ya.
Çok kötüsün ya.
Dümdüz dalıyor. Sanki tek atacak adamlara ya. Ya adamı taşımak o kadar zor ki ya.
Dalmak lazım.
Baksa on bir kill almışım. Niye bu on bir kill biliyor musunuz? yüzde doksan git ölüyor.
Biliyorum arkada beklediğin için.
Gidiyor ölüyor. Sonra ben bir şekilde taşımaya çalışıyorum.
Çok kötüsün sen ama ya. Arkada bekliyorsun öyle.
Dayı papatya çayı öneriyorum sana.
Allah.